Hiç düşündün mü? Neden bazen hep aynı döngüde sıkışıp kalıyoruz? Neden kalbimiz tekrar tekrar bizi seçmeyen insanlara yöneliyor? Ve neden duygusal olarak uzak duran birine duyduğumuz arzu bazen gerçek bağlardan bile daha güçlü hissediliyor? Eğer bu senin başına bir defadan fazla geldiyse, bu ne bir zayıflık belirtisidir ne de kötü şansın bir sonucu. Bu çok daha derinlerde işleyen bir kalıbın işaretidir. Ve bu kalıp sanılanın aksine aşkın kendisinden çok bir zamanlar içimizde kaybettiğimiz parçaları hatırlatır. CarlJung aşkın çoğu zaman içimizde çözülmemiş olan şeyleri ortaya çıkardığını söyler. Biz sadece birine aşık olmayız. Aynı zamanda onun temsil ettiği duyguya, eksik kalan yanımıza, bizdeki boşluğa aşık oluruz. Ve bazen bizi seçmeyen kişi içimizde hala aramakta olduğumuz bir parçanın yansımasını taşır. Başlamadan önce eğer bu söylediklerim sende bir yerleri titretiyorsa bu mesajı sonuna kadar dinle. Çünkü burada anlatacağım şey sadece kalp kırıklığıyla değil, aynı zamanda kendi ruhunu anlamanla da ilgilidir. Duygusal olarak ulaşamadığımız insanlara çekildiğimizde ortaya çıkan hisler çok yoğundur. Ufak bir cevap bile gününü aydınlatabilirken bir sessizlik seni darmadağın edebilir. Ve ne gariptir ki karşılık alamadıkça umut etmeye devam edersin. Belki bu kez fark eder. Belki bu defa seni seçer. Bu bir hayal değil. Bu farkında olmadan içinde taşıdığın eski bir tekrarın dışa vurumudur. Çoğumuz için bu özlem yetişkinlikten çok önce başlar. Çocukken sevgiyi hak etmek için iyi çocuk olmak zorunda kalmış olabiliriz. Sessiz olduğumuzda, işe yaradığımızda ya da duygularımızı bastırdığımızda takdir gördüysek içimizde şöyle bir inanç oluşur. Sevilmek için önce kusursuz olmalıyım. İşte bu da bizim duygusal haritamız olur. Ve bu harita ileride karşımıza çıkan sevgisizliği biz fark etmeden aşka benzetir. Jung'un da söylediği gibi zihin sağlıklı ve sağlıksız olanı her zaman ayırt edemez. O sadece duygusal açıdan yüklü ve tamamlanmamış olanı izler. Bu yüzden biri bize tanıdık geldiğinde ama bizi seçmediğinde içimizdeki duygusal hafıza birdenbire aydınlanır. Çünkü bilinçaltı tanır o hissi. Doğru olduğu için değil, hatırlattığı bir şey olduğu için. Ve işte o an özlem bir tür bağımlılığa dönüşür. Çünkü bu bağ kişiden çok senin duygusal geçmişinin bir yansımasıdır. Duygusal sistemin öngörülemezliğe alışmıştır. Bu yüzden ulaşılması zor olan her kişi sende daha fazla tutku uyandırır. Zihin bunu aşk sanır. Oysa bu yıllar önce bastırılmış ihtiyaçlarının kılık değiştirmiş halidir.
Peki neden bu kadar etkileniyoruz? Bunun cevabı yansıtma kavramında gizlidir. Jung'un tanımıyla yansıtma, farkında olmadan iç dünyamızı başkalarına aktardığımız bir süreçtir. Aşkta da böyle olur. Karşımızdaki kişiye değil, onun bizde uyandırdığı şeye aşık oluruz. Bazen bu kişi, içinde olmak istediğimiz bir sıcaklığı, gücü, ilgiyi ya da gizemi taşır gibi gelir. Ama aslında onu istemiyoruz. Onun üzerinden içimizdeki eski bir yarayı iyileştirme şansı arıyoruz. Bizi görmeyen kişiye görünmek, bizi seçmeyen kişiye ben buradayım dedirtmek. Çünkü bu tanıdık senaryo çocuklukta yaşadığımız eksikliği bir kez daha yaşatır. Ve biz o yarım kalan sahneyi bu kez mutlu sonla bitirmek isteriz. Jung'un animus ve anima kavramları da burada devreye girer. Kadının içindeki eril enerji, erkeğin içindeki dişil enerji, eğer sahiplenilmemişse romantik partnerlere yansıtılır. İçimizde eksik olanı dışarıda ararız. Ve ne kadar farkında değilsek bu bağ o kadar güçlü olur. Bu yüzden reddedilmek hissi yok etmez. Aksine derinleştirir. Çünkü artık sadece bir kişiyi değil, o kişiyle birlikte sana ait sandığın eksik parçayı da kovalamaya başlarsın. Yansıtma bu yüzden tehlikelidir. Gerçek gibi hissedilir ama yanıltıcıdır. Ufak bir bakışta anlam ararsın. Sessizliği sınav sanarsın. Mesafeyi derinlik sanırsın. Ve fark etmeden o kişiye değil, geçmişindeki gölgelerle kurduğun hikayeye tutunursun. Jung der ki, projeksiyonlarımızı geri çekmedikçe karşımızdakini olduğu gibi göremeyiz. Sadece kendi özlemlerimizi, korkularımızı, beklentilerimizi izleriz. Peki ama neden hala bizi seçmeyenleri seçiyoruz? Çünkü bilinçaltımız hala çözülmemiş bir hikayeyi tamamlamaya çalışıyor. Bir zamanlar sevgiyi kazanmak zorunda kalmış küçük bir çocuk var içimizde. Ve o hala şöyle düşünüyor: Sevilmek için çabalamalıyım. Ben ancak seçilirsem değerliyim. Yetişkinliğimizde de bu duygusal düzene benzeyen sahnelere yöneliriz. Bizi iyi hissettirdiği için değil, tanıdık geldiği için. Jung buna tekrarlama zorunluluğu der. İçimizdeki derin dürtü aynı yarayı bir kez daha yaşayıp bu defa farklı sonlandırmak ister. Ama genelde sonuç yine aynıdır.
Çünkü baştan eksik bir zeminde kurulmuştur o bağ ve başkasının gözünden onay alarak kendini tamamlamaya çalışmak seni daima yarım bırakır. Birinin seni sevmesi, geçmişte alamadığın sevgiyi telafi eder mi? İçinde hala bir yer, geçmişte eksik kalan sevgiyi bugünkü bir seçimle tamamlayabileceğini sanıyor olabilir. İşte bu yüzden seni görmeyen birine duyduğun hisler bu kadar derinleşiyor. Bu tekrarlayan senaryo farkında olmadan zihnin tarafından yeniden canlandırılıyor. Ve çoğu zaman bunu bir talihsizlik sanıyorsun. Oysa bu bilinç dışının çok daha karmaşık bir oyunu. Çocukken yarım kalmış duygular yetişkinlikte başka yüzlerle tekrar karşına çıkar. O duygusal olarak sana uzak olan kişi aslında geçmişte seni duygusal olarak ihmal eden ebeveynin yeni bir versiyonudur. Ve içindeki çocuk şöyle der: eğer bu kişi beni severse belki de ben hiç sevilmez biri değildim. Bu bir hastalık ya da bozulmuşluk değil. Bu derin bir duygusal zekanın yanlış yönde çalışmasıdır. Zihnin seni iyileştirmeye çalışıyor ama bunu acı verici bir döngüyü tekrar ederek yapmaya çalışıyor. Oysa gerçek iyileşme aynı sahneyi 1000 kez oynamakla değil, ne olduğunu fark etmekle başlar. Eğer bu sözler sana tanıdık geliyorsa, belki de bugüne kadar hiç adını koyamadığın bir döngünün içindesin. Belki sadece senin başına geldiğini sandığın o karmaşık hisler, aslında birçok kişinin sessizce taşıdığı yükler. Eğer dilersen, bu videoyu paylaşarak bir başkasının da aynada kendini görmesine yardım edebilirsin. Çünkü bazen sadece bir cümle birinin uyanışı olur. Ve eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan, küçük bir destek bile bizim için büyük anlam taşır. Şimdi daha derine inelim. Jung'a göre bizi en çok etkileyen kişiler genellikle kendimizde bastırdığımız yönleri temsil eder. Ulaşılmaz olan kişi, belki içinde hayranlık duyduğun ama kendinde ifade etmeye cesaret edemediğin niteliklere sahiptir. Özgüven, karizma, duygusal bağımsızlık ya da gizemli bir güç ve onları çekici bulmamız tesadüf değildir. Bu bilinç dışının kayıp olanı tanıma çabasıdır. Jung'un deyimiyle bu nitelikler gölge özelliklerdir. Yani çocukken çevren tarafından hoş karşılanmayan, yargılanan, dışlanan yönlerindir. Belki ihtiyaç duyduğunda zayıf olmakla suçlandın, öfkeni gösterdiğinde kötü oldun, duygularını ifade ettiğinde aşırı bulundun. Bu duygular zamanla bastırıldı, unutuldu, yerin altına gömüldü. Ama kaybolmadılar.
Ve şimdi biri gelir ve o bastırılmış parçanı sana gösterir. Sen ona aşık olduğunu sanırsın ama aslında onun taşıdığı sana ait parçaya yaklaşmaya çalışıyorsundur. Yani mesele sadece bir yarayı iyileştirmek değil, kendine ait olan ama yıllardır başkasında aradığın yönlerini geri kazanmaktır. Seni istemeyen birine bağlanmak, belki de bir zamanlar sırf sevilmek için kendinden vazgeçmiş halinle yeniden buluşma çabasıdır. Jung'un bireyleşme sürecinde söylediği gibi duygusal yansıtmayı geri çekmek acı vericidir ama o acının içinde özgürlük yatar. Çünkü birine yansıttığın parçanı geri aldığında ilk defa kendini bir bütün olarak hissetmeye başlarsın. Ve bu bütünlük ancak sen kendini seçtiğinde mümkündür. Bir başkası seni seçtiği için değil. Jung'un en çarpıcı cümlelerinden biri şuydu: Gerçek sevgi, yansıtmanın sona erdiği yerde başlar. Birini olduğu gibi görmek, onu senin eksik parçanı tamamlasın diye değil, sadece olduğu kişi olarak kabul etmek ve aynı şekilde kendini de onarılmaya muhtaç biri olarak değil, zaten yeterli biri olarak görebilmek. İşte o zaman aşk gerçek olur. Artık seçilmek arzusu değil, ben zaten değerliyim bilgisi rehberin olur. Ve sen artık koşarak geleni değil, yanında kalan sevgiyi seçmeye başlarsın.